Pardon. Oturdum ama kusura bakmayın ya. Tam annemle konuşuyordum, ben de hastanedeydi o en son. Ee, konuşurken telefonum kapandı da acaba dakikanız varsa arayabilir miyim? Bir dakikacık ya da otuz saniye falan da olabilir. Sizin gibi insanlar kalmadı gerçekten. Az önce birisinden isteyecektim, utandım, istesem verir mi vermez mi diye arafta kaldım da.
Acil bir durum mu?
Evet ya, tam bir şey diyordu, amcan dayın falan dedi. O sırada telefonum kapandı işte. Çok sağ olun, hemen. Alo Eren, ben Eren. Yok az önce dakikam bitti ya. He. Yok bir tane arkadaştan arıyorum. Ne oldu en son bir şey diyordun? Kanka üste bastım ben. Cimbom kazanacak. Ya Fenerbahçeli olabilirim ama Cimbom'a basacağım tabii ki de. Onun oranını versin.
Ee, annem dedin.
Efendim abla. Bir saniye şey. Şeymuz bir saniye efendim.
Annem dedin.
Hemen veriyorum. A- dayım da bu. Şeymuz. Yok abla diyor, dakikam yok da diyor. Yani üst basıyorum.
Ya şaka mısın?
Şey Beşiktaş'ın maçı. Bir saniye Şeymuz bir saniye.
Verir misin telefonumu?
Efendim abla?
Telefonumu verir misin?
Çok.
Acil bir durum dedin. Annemi arayacağım dedin.
İki saniye. Vallahi veriyorum on saniye. on saniye sayın siz içinizden. Kanka ya kadın biraz şey çıktı ya, telefonu istiyor. iki dakika konuşturmadı. Hayat memat meselesi. İlk maç var, oynamam lazım. Cimbom'a bastık. Beşiktaş'ın maçı nerelisin? Şey hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Beşiktaş'ın oranı ne olur? O yenilir değil mi? Bence de. Aynen aynen. Ona ona ver, ona basmayalım ya. Bütün parayı atla gitsin. Tamam akşam. Abla bir de bir dakikan daha var mı pardon hanımefendi?
Abla mı?
Bir dakika. Yolları ne yapıyor?
Dayı oğlu mu?
Bizim dayımın kızı var da evlenecek. Ya şey hanımefendi soruyor da yanımdaki. Bana çok kötü bakıyor, ben bir kapatıyorum. Tamam arayacağım bir dakika.
Dedin ki annem acil bir durumda dedin.
Bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Dürüst olalım. Bu devirde insanlar birbirini kandırıyor. Şimdi ben az önce şurada bir tane abiden istedim. Abi dedim iddia arkadaşım var Şeymus. Benim bu arada yakın dostum. Kuponu alacağım, iki dakika oran alacağım dedim. Telefonu vermedi. Ben de vermeyince dedim ki bir duygu sömürüsü yapayım. iki ağlayayım ağlayayım dedim, verirsin. Yani verirler. Sen verdin. Sen bir iyi bir iyi bir insansın.
E, teşekkür ederim.
Ben senin iyi niyetini su- suistimal ettim ama hani olabilir değil mi bence?
Ne kadar düşüncelisin.
Ne oldu iki dakika Şeymuz'la konuşsam?
Ama acil bir durum dedin yani benim de tüylerim ürperdi.
E, telefonum açılsa onunla konuşurdum ama açılmıyor. Arafta kaldı. Bizim şimdi dayı kızı var. O yeni şey nişanlandı da düğün yapacak. Ne takacağımı bilmiyorum. Yani takı olarak. Sen onu, onu soracaktım ya Şeymuz'a, sordurmadım.
Yani onu yüz yüzeyken de görüşebilirsin aslında.
Ya o şeyde Isparta'da ya. İyi ki varsınız.
Rica ederim.
Teşekkürler. Şeymuz'a bir takıyı sorsam bir kapatsam acaba olur mu ya?
<laughs> Al.
Süpersin ya. Şimdi başkasından istemeye utanırım biliyor musun? Zaten son numara.
<laughs> Manyaksın.
Teşekkür ederim. Na, ne takayım ya, o takıyı da söyle de. Ona göre alacağım. Para biriktirdim o kadar.
Annengil nasıl? Yok şey ya, bedava ya şimdi dakika. Ondan konuşuyorum. Arkadaş gibiyiz artık onunla ya. Ha tamam. Tamam tamam ben onu başka... Şimdi dur. beş dakikaya başka, başkasından ararım o. Aynen ekran.
Sen böyle herkesi durduruyorsun herhalde yoldan geçen.
Ya yok ya şimdi millette dakika bol. Ben neden telefonda şey yapayım ki? Ben gidiyorum.
Problem yok. Kendine iyi bak.
Hakkını helal ediyor musun? Helal etmeyen.
Etmiyorum.
Pardon ya, bir şey sorabilir miyim? Ya şey ben tam hastaneden biriyle konuşuyordum da dayımgille falan. Tam bir şey haber veriyorlardı. Tam o sırada telefonum kapandı da şu an ulaşamıyorum. Acaba sizin dakikanız varsa bir dakikacık arasam.
Tamam, çok vaktim yok ama hemen kullanırsanız.
Olsun, otuz saniye de olur. Vallahi çok sağ olun ya.
Çok rica ederim, ne demek.
Şimdi vermezsiniz falan diye de ümitle geldim ama.
Yok yok, önemli değil. Sadece çok vaktim yok.
Ne?
Sadece çok vaktim yok.
Ha tamam, hemen hemen hallediyorum. Alo Eren, ben Eren. Yo şey telefonum kapandı suratına, kusura bakma. Ha ha aynen. Kanka şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçı var ya. Ben diyorum ki Galatasaray alır, o kazanır. Ben Galatasaray'a üst basarım yani. Gidip de Fenerbahçe'ye vermeye gerek yok. Tabii ki de. Cimbom alacak. Bak kendim Fenerbahçeliyim ama Cimbom'un alacağını biliyorum. Şeyimiz bak bir saniye. Abla bir şey diyor, bir dakika. Efendim.
Ee, akrabanızla konuşuyordunuz diye biliyordum ama...
Şeyimiz benim akrabam zaten.
He, anladım.
Aha. Şeyimiz. Şimdi Cimbom'a basıyoruz. Parayı ikiye katlıyoruz, alıyoruz. Tamam. Peki şey diyeceğim. Hangi takımlıydınız?
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş'ın e, maçını ne yapalım? Ona alt... Aynen. Bir, yenilecek gibi ya. Kadrosu iyi değil zaten. Tamam. Dayımgil ne yapıyor? İyi. Ya şey dakikası varmış ya. Var değil mi? Bir otuz.
Dakikam aslında bitiyor.
Ha bitiyormuş, tamam.
Ee, o önemli ameliyat durumunuzu öğrenirseniz. Ameliyattı galiba, tam hatırlamıyorum ama.
Tamam hemen. İyi iyi. Benim annemgil de iyi ya. Öyle işte bizim yengenin düğünü falan var. Ben şimdi kapatıyorum. Çok sinirli bakıyor böyle bir tokat manyağı yapacakmış gibi beni. Yok ama çok çok iyi birisine de benziyor da ayağı falan kalktı şimdi.
Estağfurullah.
Tamam kapatıyorum. Yok yok. Tamam akşam gelirken iki tane de Fanta al ya. Tamam tamam. Vallahi ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hani gerçekten insanlık bitmemiş. Hani telefon isteyince diğer hemen diğer insan hemen onun yardımına koşabiliyor.
Tabii ki de ama e,
Ama öyle deme. Ama öyle deme. Ha, ne diyeceksin?
e, doğru bir şekilde, yani yalan söylemeden telefonumu isteseydiniz de yine verirdim aslında.
Ya doğru söyledim. Şeyimiz akrabam aslında baktığınızda.
Evet, önemli bir şey maç hakkında mıydı?
Ben de birazcık bir bağımlılık var da. Biz çok kupon yapmayı seviyoruz.
Kupon bağımlı.
Kazanmayı da seviyoruz. Hatta biz sizde varsa bir beş yüz lira biz onu alalım.
Anladım, anlıyorum.
İkiye katlayıp yarın göndereyim sana.
Yok, hiç gerek yok. Ee, telefon konuşması bittiyse.
Sevmiyorsunuz. Benim bitti, ben şimdi gideceğim de.
Hı hı.
Varsa beş yüz liranız katlayalım.
Yok, hiç beş yüz liram yok, vaktim de yok.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizin gibi iyi insanlar olduğu sürece bu <laughs> evren e, yıkılmaz. Bir şey diyeceğim bu arada.
Efendim.
Şeyhimizle konuştum ya.
Evet.
Gerçekten izin verdiğin için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman ben bir dahakine doğruyu söyleyeceğim. Senin, senin yolundan devam edeceğim.
Bence de doğruyu söyle. Evet, çok iyi.
Pardon, bir şey daha söyleyeceğim. Şuradan gitmeden iki dakika arabanın arkasından döndüm.
Gelme sebebim bir sebebi ziyareti vardı da. Kalkıyor musun? Bir saniye daha durursan bir oldu.
Kalkacağım birazdan.
Sebebi ziyaretim vardı da Allah'ın emri, peygamberin kavliyle hayırlı bir iş için gelmiştim.
Telefonumu veremem tekrar.
Yok canım, Allah'ın emriyle telefonu istemeyeceğim. Ee, az önce ben yanına geldim ya.
Hı hı.
Bilerek geldim de. Öyle tek, o tek oturuyordun.
Farkındayım. Evet.
Ee, ben Eren Kıştan. YouTube'da bir kanalım var. Kamera şakaları yapıyorum böyle insanların yanına.
Nasıl?
Ama tek oturan insanların yanına gidiyorum ki.
Ciddi misin?
Valla dedim belki sen güzel tepki verirsin falan.
Nerede kamera?
Güzel bir tepki verirsin diye görmedin.
<laughs>
<laughs> Ben de görmüyorum nerede olduğunu. Hemen arabanın <laughs> arabanın önünde orada.
Ya. <laughs> Şakalandık.
Arkadaşım orada. Evet, olay şeydi yanına o...
Yani beklemiyordum böyle bir şey açıkçası.
Ben de beklemezdim sokağa çıktığımda. Bunu YouTube kanalımda yayınlayabilir miyim acaba?
Tabii ki.
Tabii ki.
İstediğin her yere açabilirsin.
O zaman el sallayalım tekrardan.
<laughs>
<laughs> Ben bir şey daha diyeceğim. Ee, YouTube'da bir kamera şakası kanalım var.
Gerçekten.
Şurada da bir nerede arkadaşım? Çıkın oradan. Şurada bir arkadaşım, yanında da bir arkadaşım daha var.
Arabanın oradakiler mi?
Aynen. Ee, kameramız orada. Olay şey.
Yani siz böyle oturan insanları şakalıyorsunuz.
Evet ama olay da şeydi işte, yanına geliyorum, duygu sömürüsü yapıp onu suistimal ediyorum.
Anladım. Kameraya sallayabilir miyim o zaman artık?
Sa- beraber sallayacağız şuradaki insanlar giderse git. Evet. O zaman teşekkürler. Bunu bu arada yayınlıyorum YouTube kanalımda.
Rica ederim. Yok, hiç sorun değil, yayınlayabilirsin.
Süpersin. Teşekkürler.
Rica ederim.